Merhaba değerli izleyicilerimiz, Sektörün Uzmanları programı bugün sizlere Alaplı'dan sesleniyoruz. Bugünkü konuğumuz Oğuzhan Bey, Çağlar Motor'dayız. Şimdi kendisi uzun yıllardır bu sektörde çalışan birisi. Kendi işletmelerini açmışlar. Bakalım bize neler aktaracaklar. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba abi, hoş geldiniz tekrardan.
Teşekkür ederiz. Yeriniz hayırlı olsun. Allah utandırmasın diyelim.
Sağ olun. Allah razı olsun abi.
Sizi şöyle kısaca bir tanıtalım.
İsmim Oğuzhan, soy ismim Çağlar. on iki yıldan beri motosiklet kullanıcısıyım. altı yedi yıldan beri bu işi yapıyorum. Bu dükkanı açalı da sekiz dokuz ay oldu. Allah'ın izniyle büyüyoruz. Yavaş yavaş.
Evet.
Kendi dükkanımızı büyüttük, tadilattayız. Aynı zamanda tamir işlerini yapıyoruz. Şimdi yedek parça aksesuar da satmaya başladık. Kask, çanta, eldiven.
Güzel.
Bunlar da yavaş yavaş başladık. İlerleyen zamanlarda bunları daha da sıklaştırıp büyüme yolu geliştireceğiz inşallah.
Geliştireceğiz. İşimizi iyi bir noktaya taşıyacağız. Siz motoru seven birisiniz ama bölgede de var mı bayağı kullanıcı?
Aynen öyle. Kullanıcı var. Yeni yeni zaten artıyor. Şimdi artık yaşlar da hani küçük yaşlara düştü motosiklet kullanma yaşları da.
Evet.
on iki yaşındaki çocuklar da kullanıyorlar.
Hevesli herkes.
Tabii yetmiş yaşındaki dedelerimiz de kullanıyor.
Bir de trafik sorunu, tabii park sorunu olunca motosiklet, motosikletin yani daha, daha değişik çeşitleriyle birlikte artık insanlar kullanıma geçiyorlar.
Tabii tabii artık o şekilde oldu yani.
Doğru değil mi?
Aynen öyle. Şimdi artık herkesin ön yargısı kalktı.
Evet.
Şimdi küçük yaş sorunu da kalktı. Artık herkes kullanabiliyor aktif olarak.
Evet. Siz burada en küçük C C neye bakıyorsunuz? En yüksek neye bakıyorsunuz?
En küçük C C elli C C'ye bakıyorum. Şimdiye kadar altı yüz C C'ye baktım en yüksek. Bizim buraların biraz daha kasaba gibi olduğundan dolayı çok yüksek motorlar yok. Kendim Düzce'de Honda servisinde çalıştım. Ensar'daydım.
Evet.
Orada büyük motorlara bakıyorduk. Bu polislerin, jandarmaların motorlarını falan tamirini, bakımını, onarımını hepsini yapıyorduk da.
Hı hı.
Bizim buralarda çok olmadığından dolayı buralarda Touring işte yüz yirmi beş C C, elli C C, en yüksek altı yüz C C'ye kadar bakabiliyoruz.
Evet. Burayı geliştireceksiniz, iyi noktaya taşıyacaksınız. Genç kardeşlerimizle birlikte hep beraber size başarılar diliyoruz.
İnşallah. İnşallah.
Ee, sizi tercih eden müşterilerinize siz ne söylemek istersiniz?
Biz yetkili değil yetkili servisiz.
Evet, herkesi davet ediyoruz o zaman buraya.
Herkesi davet ederiz.
Peki, size başarılar. Tekrar ilerleyen zamanda markanızın büyüme adımlarında görüşmek dileğiyle teşekkür ederiz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun, teşekkür ederim.